YouTube.
Türkiye Garaj sizler için açık.
Evet arkadaşlar, Garaj Türkiye hoş geldiniz. Bugünkü videomuz tablet dokunmatiği değiştireceğiz. Lenovo marka. Model numarasını yazarım. X360T'ydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bunu sökmek için hani ekran siparişi vereceksiniz ya, şöyle bir tane metal pena alın. Şu şekilde görünebiliyor mu?
Biraz daha bu tarafa gelsen. Evet, oldu.
İnce. Normal sıcak hava makinesi yapıyorlar da bir tane böyle eski işimize gören Rowenta saç kurutma makinesi. Yapacağınız olay zaten biz dokunmatik ekranda dokunmatik bir söktük. Yapmanız gereken prosedürden başlayacağız. Şuradan ısıtmaya başlarsınız bir bölgeden, şu kısmı. Şuradan darbe almış. Şuradan darbe almış. Ya bu noktalar yerine darbe almayan yerden başlarsınız. Çünkü burada kaldırırken kırılabilir, gözünüze gelebilir, zarar görmeyin o konuda. Isıtmaya başladığınızda şu ince metal pena ile şuradan kenardan içerisine girersiniz. Girdikçe penayı hareket ettirirsiniz. Sonra hafif kalktığı zaman araya bir başka bir pena daha varsa ya da tahta çubuklardan olabilir.
Kredi kartı olur mu?
Kredi kartı ama ziyan olmasın. Hani sert şey olabilir ya da sert plastik parçalar var.
Hani eski kredi kartları olur. Akbil olur.
Onlardan da olabilir. Araya sokarsınız çünkü bunun altında yapışkanlı bant var. Siz kaldırdıkça tekrar yerine geçtiği zaman yapışabilir.
Peki şunu söyleyeyim. Bunu kaldırırken altta film olabilir mi? Ekran filmiyle şeyin.
Bu model yok zaten, açınca göstereceğiz de. Ondan sonra şu metal olduğu için metali ısıtarak saç kurutma makinesiyle alttaki bantları şu şekilde götürerek ekranı açabiliyorsunuz. Şöyle gösterelim. Zaten açtık biz de. Açtıktan sonra yapmanız gereken olay şurada film oluyor. Film şurada buraya geliyor. Şimdi öteki ekranda takılı, aldığımız değiştireceğimiz ekranda onu da gösteririm.
Pardon.
Şurada bir tane vidası var. Vidayı söktükten sonra ekran filminin girmiş olduğu şu plastiği de gösterelim. Şu plastik var.
O ne?
Stoperi bu. Soket yukarı çıkmasın diye. Sökme işlemini yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra şuradaki zaten bantlar, şurada görmüş olduğunuz ızgaranın içerisinde
O zaman şöyle diyoruz. Yani şu ekran filminin etrafından böyle gezdirirken burada filme şey...
takılacak bir şey yok. Sadece şurada kamera var. Kameranın olduğu yere dikkat etsinler. Şöyle koyuyorsunuz ya, kamera kısmı geliyor.
Evet.
Yani oraya şöyle bastırarak değil, şu şekilde değil. Zaten araya soktuğunuz zaman şuradaki metaller, şurada görmüş olduğunuz gibi yapışkanlara o kalkıyor. Bir nok
Ben şunu demek istedim. Şurada film var ya.
ya zaten kırık ya bu, çöpe gidecek.
Kırık olduğu için önemli değil. Ama mesela burada başka bir şey yok.
Yok zaten öteki film burada. Buraya şu penayı sokma şansı yok. Hani şöyle göstereyim size.
Şunu koydunuz, penayı geldiniz, soktunuz. En fazla ne kadar sokarsınız? Şu kadar sokarsınız. Gelip de içerisine kadar sokmanın zaten bir manası yok.
Evet.
Şuradan kenardan kenardan gidince, ısıtınca zaten kendi kendine bu model için geçerli.
Bu sadece Lenovo için geçerli ama değil mi?
Farklı modellerde farklı olabilir.
Heh.
Orada hani
Dediğim olay olabilir yani. Şu filmi zarar vermiş olabilir.
onların Çin mallarında mesela film burada. Zaten hani ekrana yeni dokunmatiği değiştireceğiz ama film kopsa da değişen bir şey yok. Yenisi de girecek ya. Aradan giriyor, film buradan çıkıyor. Zorlarsan filmi kopartabiliyorsunuz tabii. Onu model model değişiyor. Yani yapacağınız olay diyelim ki şuradan şu şekilde ince ince ucunu sokarsınız zaten. Sizin için şu tabletin açılması kolay açılıyor.
Tamam.
Zor bir olay değil. Sadece kalkmadıkça bu tarafı tekrar bir ısıtırsınız. Bir 20 saniye 30 saniye. Isındıkça zaten burası otomatikman kalkacak. Yani şunu sökmek bir dakikamı aldım benim, öyle söyleyeyim. Söktükten sonra şurada ızgaralar var. Şu ızgaralara yapışkanlı bant varsa temizleyin. Yoksa öteki türlü tableti dokunmatikle ekrana koyduğun zaman putluk yapar.
Yüksek mi kaçıyor?
Havada kalkar. Tam yapışmaz. Şuraları iyicene temizleyin. Sonra bir üfleyin. Kompresörünüz varsa hafiften tutabilirsiniz ya da kendiniz üfleyebilirsiniz.
Mesela saç kurutma makinesinin soğuk kısmı olur.
O da olur. O da olur. Doğru. Saç kurutma makinesi iş yapıyor zaten. Onunla da şu fazla pisliği alabilirsiniz. Şimdi şu
Film ne kadar bu arada? Şey ne kadar? Ekran.
ekranın fiyatı internette değişiyor. 550'den başlıyor. 700, 800, 1000, 1250. Bakalım bizimkisi yan sanayi orijinal mi? Üzerinde Lenovo logosu var mı ona bakacağız. Bunu Tahtakale'den gittik aldık geldik. Orada testini yaptık. Siz internetten sipariş verirseniz adamların söyledi üzerindeki jiletin sökülmeyecek. Arkada garanti etiketi var, onlar sökülmeyecek. Artı lehim yapılmayacak. Yoksa geri iade almıyorlar şeklinde. Adam güzelce bize paketledi. Şu şekilde.
Bir karşılaştırma yapalım.
Şimdi şu vidaları alalım, onu diyeceğim. Şurada Lenovo yazıyor da.
Al bakalım.
Atamadım.
Evet.
Baktığınız zaman bizimki de orijinal Lenovo. Yani şuradaki etiket bile birebir aynı. Şuradaki seri numarası var. M460 aynı.
Şurada bir etiket var. Onunla öbürü aynı.
Aynı. Yani baktığım zaman bu ekranda orijinal.
Böyle görünüyor, evet.
Eğer birebir gelip de çakmadılarsa şey konusunda. Sadece şu yok.
Sadece şu şey yok. O da sökülüyor mu?
Yok, bu da sökülmüyor.
Isıtılsa
Yok, sünger ya. Video çekiyorum kendime doğru da.
Şunu takmasak da olur gibi ya da oraya başka bir şey koyacağız.
O herhalde pilden dolayı ısınmasın diye mi? Araya geliyor çünkü tam pilin üstüne geliyor.
Ya da pil üzerine baskı yapmayıp desteklesin. Hani üzerine darbe alırsa kırılmasın gibi. İnce bir sünger. Biz buraya ne kullanabiliriz sünger konusunda? Bir şey kullanmayacağız ya. Hani sökülmüyor. Sökülse bunu kullanacağız diyeceğim de.
Ver bakayım ben bir deneyeyim.
Video durdur istersen ondan sonra şey yapalım. Şimdi yanınızda da bir de bu T2000 silikon yapıştırıcı var. Kendi üzerinde herhangi bir çift yüzeyli bantı çıkmıyor. Biz buraları süreceğiz.
Şurada var yalnız bak, bir tane kameranın önünde var.
Onu şeffaf dost şeyi sökeceğiz ya. Şimdi normalde şurada soketi su sarı bantı çıkartıp soketi çıkartıp o şekilde takışı yapıyorsunuz. Şu soketin şurada bir tırnağı var. Şuradan gösterelim bunda. Şunu yukarı kaldırıp şu paneli gösterelim. Ya da tırnağınız varsa tırnağınızla da yapabilirsiniz. Şuradan hafif bastırıp soketi bu şekilde çıkartıyorsunuz. Takarken de yine yerleştirip tam oturtup, bazı arkadaşlar yaparken tam oturmamış. Ekranda görüntü gelmiyordu. Paniklemişti. Tam oturttuktan sonra yine plastiğe bastırıp sıkıştırabilirsiniz. Biz bunu zaten burada halletmiştik. Ondan sonra yapmamız gereken olay şurada ekranı şunu da sökelim. Şuraya yerleştirip bastırmak. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra şu plastik parçası var. Stoperi. Onu da bu şekilde yerleştiriyoruz.
Bir tane vidası var şurada.
Tamam, şunu tutar mısınız? Biz yardım isteyeceğim sizden.
Şu an ekran geldi.
Açılıyor mu?
Şu an açık ekran.
İşte açık olmaması lazım normal şartlarda. Tableti biz kapatmıştık.
Demek ki kapanmamış.
Ya da arkadaş kapatmamış, ekranı test eden arkadaş. İnce vidayı da tutuyorsunuz değil mi?
Tutuyorum.
Çok sıkmadan takıyorsunuz. Görüntü var mı?
Var.
Dokunmatik çalışıyor. Biz ne yapalım? Tableti kapatalım.
Bunlar ekran koruyucu satılıyor mu?
Satılıyor da.
Bu boyda.
Var. Bazen üretim yapıyorlar. Şunu şöyle yapalım. Şuraları süreceğiz ya. Yapışkan konusunda. İşte asıl mesele burada bu.
Videoda görünebiliyor mu?
Görülüyor. Olmazsa az daha yakınlaştırırız.
İyi olur.
Şu an yakın.
Bol bol sürmeye çalışıyorum ki şey yapmasın. Fazlalığını sonra alabiliyorsunuz. Kokusu biraz iğrenç. Uhu gibi kokuyor. Şunu tekrar tutar mısın Murat Bey?
Tuttum.
Kaydırmayın yalnız.
Yok, sen de.
Allah'tan Murat Bey burada yardımımıza koştu. Tek başına da yapılır ama ilk önce bu soketi takmadan önce bu sıvıyı dökmeniz gerekirdi. Sürmeniz gerekir. Kameradan görünüyor mu buraları da?
Görünüyor.
Güzel kafa yapıyor Murat Bey. Bunun farklı renkli olanları da var. Ha, bu siyah şey de var, şeffafı da vardı. Kameranın olduğu yere fazla sürmeyin. Oradan şey yapabilir. Taşarsa kameranın üzerine gelebilir. Sıkıntı yaşayabilirsiniz.
Bir saniye durduruyorum.
Bitiyor zaten.
Evet.
Telefon geldi, durduk. Dediğim gibi kameranın üzerine fazla gelmesin.
Sen de.
Tekrar yapacağınız olay bu şekilde ekranı oturtturmak. Görmüş olduğunuz gibi fazlalıkları taştı. Üzerinde jelatin var. O yüzden panik yapmanıza gerek yok.
Çok da bastırmasınlar değil mi?
Yok, sadece oturtturmaya çalışıyoruz şu şeylerden hava kalmasın muhabbetleri. Şimdi yapacağımız olay lastiklemek. Tabletimizi ilk önce bir açalım. Tekrar ekranı görelim. Hemen paket lastiği alıyoruz ya da bantlayabilirsiniz de.
Cep telefoncuları artık bantlıyorlar çünkü ekranı kırdığını iddia söyleyenler var.
Ya sıkıştıran vardı mengeneyle de. Ekranı bu sefer bantlıyorsun, sökerken ekranı kaldırabilirsin.
Kuruduğu zaman pek bir şey olmaz ama.
Ya maksat daha sağlam olsun diye. Çok böyle 3 tur atmayın. Yeni lastikler zaten şey değil, çok büyük değil.
Yani yapacağınız olay şu şekilde 3-4 yerden zaten sıktıkça aşağıdaki şey yapıştırıcı yukarı doğru çıkıyor. Orijinal ekran olduğu için gayet de güzel.
Evet.
Parlak. Böyle bir saat, 1,5 saat kurumayı bekleyeceksiniz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Başka da anlatacak bir olay yok.
Bir tane de şu ortadan atsınız. Yok.
Atacağım zaten şey, hani videoyu sonlandırırım kardeşler diye. Bunlar dokunmatikle ekran bir satılıyor. Dokunmatik ayrı, ekran bir ayrı olmuyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi dokunmatik de aynen buraya girdiği için belki şu olabilir. Şu dokunmatiğin şeyi söküp tekrar dokunmatik takılabilir ama uğraşması zor. Komple ekranda beraber alırsınız. Dokunmatiğin fiyatı 200-250 lira civarındaydı. Bir üzerine 250 daha fazla verin. Yekpare alın. Kafanız rahat olsun.
Daha mantıklı.
Zaten dokunmatiği sökmek için tamirci gideceksiniz.
Isıtmaz lazım.
O makineye sokacak, sökecek. Sökülürken de ince zaten ekran zaten ince, görmüş olduğunuz gibi kırılabilir, zarar verebilir. Hiçbir tamirci, yani bana gelse ben işin rizikosuna girmem, ekranla beraber değiştiririm şahsen. Daha rahat. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım yardımcı olmuşuzdur. Başka videolarda görüşmek üzere. Model numarasını yazacağım. Sorularınızı yorumlarda bildiğimiz dahilinde cevaplamaya çalışırız. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenerek ve paylaşarak bize destek olabilirsiniz.